Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe mevkisinde sizlere köşe başında full eşyalı 3+1 ve Yeşiltepe'de nadir denk gelecek olan bir ev modellerinden bir tanesindeyiz. En üst katta 2,5 katında kapalı bir teras alanımız var. Genelde biliyorsunuz veyahut da bilmeyenler için söyleyeyim, Yeşiltepe mevkimiz 15-30 imarlı iki katlı villalardan oluşmaktadır. Bu tarz villalar nadir denk gelen villalardır. Şimdi full eşyalı olarak satılık evde çok özellik var. Bir sürü alanlar var. Yeni yapılmış olan yerler var. Tek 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 hepsini gezeceğiz. Baştan fiyatını söyleyeyim, ondan sonra devam edelim. 11 milyon 950 bin TL satış rakamı var. Yalnız rakama aldanmayın. Çok güzel bir pazarlığımız olacak burada. Biz evi gezdik, beğendik. Gerçekten çok beğendik. Çok kapsamlı bir ev. Tertemiz, bütün her şeyi yapılmış. Güzel bir restorasyonu yapılmış. Hem dış cephesinde hem içerisinde. Full eşyalı da satılık olması çok büyük bir avantaj bence. Artıları çok fazla. Artılarını dediğim gibi tek tek inceleyeceğiz. İlk öncelikle artısı arsadan başlıyor arkadaşlar. Arsamız zaten başlar başlamaz köşe başında olduğu için değerli bir arsadır. Yeşiltepe'nin gözde yerlerinden bir tanesidir. Arka taraflarda, ücra köşelerde olan değil. Yeri dümdüz, alanı dümdüz ve buradaki CarrefourSA markete, alışveriş yerine yakındır. Yürüme mesafesinde olan bir yerdedir. Havuzumuz da dolu olduğu için çok güzel, çok tatlı bir görüntü var şu anda. Bahçemiz yemyeşil, tüm masrafları yapılmış. Güzel bir peyzaj işçiliğiyle harika bir bahçe alanı oluşturulmuş. Şimdi hemen başlayalım. 3+1, alt tarafta kış bahçesi ve en üst katta da arkadaşlar güzel bir terası var. Teras da komple kapatılmış. İçi dışı komple yenilenmiş bir villa sahibi olabileceksiniz. Benim villada burada en çok hoşuma giden yer burası oldu. Hani böyle bazen tanıtıyoruz villalar yapıldığı zaman işte buraya da kamelya alanı yapabilirsiniz gibisinden diye. Burada kamelya alanını o kadar güzel bir şekilde değerlendirmişler ki harika bir görüntü ortaya çıkmış. Bakın burada gördüğünüz gibi bizim öyle kamelya alanı diye yapabileceğiniz yer dediğimiz alanı bu şekilde değerlendirmişler. Üst taraflara demir profiller atıp bodrum bezleriyle burada güzel bir gölgelik oluşturmuşlar. Yani şimdi yazın olduğunu düşünün. Yaz vaktinde olduğumuzu, havuza gireceğimizi, burada sıcaktan bayılacak konumda olduğumuzu ve bu serinliğin altında oturabileceğimizi bir düşünün, hayal edin. Bence harika bir görüntü bizleri karşılayacak. Bu şezlongların mesela havuz başında olduğunu falan düşünürsek gayet güzel bir görüntümüz var diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burası komple kapatılmış. Üst tarafı pergüle, lambiri ve en üst katta da Güzel bir çatı oluşturulmuş. Burada bir barımız var. Barın yan tarafında bardaklarına varana kadar şu anda her şeyi hazır. Yan tarafta bir buzdolabımız var. Yani burası bizim bar alanımız, bar servis alanımız, bar taburelerimiz var. Burada bir bilardo masamız var ve bilardo masamız da aktif olarak faal bir durumdadır arkadaşlar. Şu şekilde ıstakaları falan her şeyi burada mevcut. Hemen yan tarafa bakalım. Burada dart oynayabileceğiniz bir alanınız var. Ya burası eskiden İngilizlerin elinde olduğu için bu tarz oyun alanlarına önem veriyorlar. Şöyle bir de deneyelim. Kaç numara? 4 numaraya vurduk. İkinciden ne yapıyor? 4, 8. 8 puan toplayabildik. Başarısız bir atış. Şimdi yan tarafı dediğim gibi çok güzel. Havuzdan bakın bu şekilde orijinal betonarme ile yapılmış merdivenle inebileceğiniz bir alan var. Bir özellik daha söyleyelim. Bu havuz şu anda ruhsatlı. Kaçak değil, bilginiz olsun. Yeşiltepe'de veyahut da Didim'de çoğu yerlerde. İstersen böyle gelebilirsin Baran. Hem böyle dış cepheyi de gezmiş olabiliriz. Yeşiltepe'de olsun, Didim'de olsun çoğu havuzlar maalesef süs havuzu olarak gösterilerek en küçük haliyle gösteriliyor. Veyahut da hiç gösterilemiyor, kaçak olarak yapılıyor. Bu zaten alışmış olduğumuz bir durum. Çok sorun teşkil etmiyor ama bu villamızda arkadaşlar havuzumuz da yasal, evimiz de yasal, evimizin tüm katları da yasal. En büyük özelliği havuzun tabii ki de ruhsatlı olması en büyük avantajlarımızdan bir tanesi. Her şeyin yasal olması en azından insanın kafasını rahatlatabiliyor. Şöyle bir dış tarafa baktığımız zaman alarm sistemleri kurulu, güvenlik kameralarımız mevcut. Dış cephe aydınlatmalarımızda aplikler kullanılmış. Dış cepheye bakalım, ikinci kata kadar komple seramik kaplamamız var. Yan tarafta burada ilk bir tane bir depo alanımız var arkadaşlar. Aslanlarımız da burada koruyor. <laughs> Koruma görevi yapıyor. Buradan güzel bir yürüyüş alanımız var. Bunun içerisi güzel bir depo alanı. Hemen devam edelim. Evimiz çok büyük, çok gezeceğimiz yer var. O yüzden çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizler de çok fazla sıkılmayın. Bu palmiye ağaçlarının değeri bile şu anda gerçekten paha biçilemez. Basit bir palmiye ağacı değil, bayağı büyümüş, uzun yılları olan bir ağaç. Envai çeşit meyveler var. Meyve ağaçları var. Kurumuş mesela limon ağaçları var, mandalina ağaçları var. Hemen yan tarafa doğru devam edelim. Burası bizim villamızın ana giriş alanı. Güzel bir kapımız var arkadaşlar. Demir kapı, ahşap desenleriyle beraber güzel bir kapı oluşturulmuş. Bu kapı sürgülüdür. Hem araç girişi için hem de yaya girişi için burası kullanılmaktadır. Bakın üst tarafı komple kapatılmış. Komple kapatılmış, kapalı bir garaj haline getirilmiş. Arka arkaya iki tane araba çok rahat bir şekilde sığacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burası bizim villamızın giriş alanı. Buraya girmeden önce de şöyle bir alanımız var burada arkadaşlar. İstersen bana şu tarafa da geçelim. Burada da küçük bir bahçe alanımız var. Sonra direkt oradan Villamızın içerisine doğru da geçiş yapabiliriz. Şu tarafa doğru git istersen sen, orayı bir gösterelim. Oradan bir geçişimiz de var. Ondan sonra buradan böyle devam edelim. Şimdi buradan direkt ön taraftaki şu an Baran'ın götürdüğü yere doğru gittiğinizde arkadaşlar bir kapımız var. O kapıdan geçtikten sonra ön taraftaki havuz alanına erişim sağlayabiliyoruz. Burada böyle bölünmüş ayrı olan bir bahçe alanımız daha var. Gördüğünüz gibi yine burada bitkilerimiz, işte alt tarafta şekilli, renkli çakıl taşlarımız, yine böyle heykellerden biblolar, köpekler, her şey yapılmış. Gerçekten çok tatlı bir bahçemiz var. Burada bir evcil hayvan kulübemiz var. Yine burada bir depo alanımız var. Buradaki depomuz bakın üst tarafı komple. Zaten burası büyük ihtimalle betondan yapılmış. Evet, betondan yapılarak üst tarafı da direkt kiremitlerle kapatılarak çok güzel bir depo haline getirilmiş. Burada yine bu şekilde bir çalışmamız var. Şimdi evimizin içerisine doğru giriş yapalım. Yapamayacağız. <laughs> Kapımız kilitli. Anahtar. Evet, kapımızın anahtarı yoktu. Anahtarı bulduk. Hem de galoşlarımızı da giydik arkadaşlar. Evimizi gezmeye hazırız. Şimdi evin içerisine girmeden önce şöyle güzel bir bölme yapılmış. Pimapenlerle kapatılmış. Burada bir vestiyerlik oluşturulmuş. İkinci bir bölme olarak evin ana girişine bu taraftan giriş sağlayabiliyoruz. Şimdi hemen içeriye doğru geçelim. Rüzgar da birazcık arttı. Kapıları da kapatalım. Evin içerisini rahat bir şekilde gezelim. Şimdi arkadaşlar evimizde kat kaloriferi var. Bakın bu çok büyük bir avantaj. Kat kaloriferi, peteklerimiz hepsi mevcuttur. Duvarlarımızın hepsi komple soyularak alçı boyası, saten boyası yapılarak güzel aplikler, avizeler, aynalar hepsi eklenmiş. Hatta bazı yerlerde bu şekilde sensörlü, harekete duyarlı olarak da yine aydınlatmalar takılmış. Şimdi ben böyle direkt salon alanına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Salonumuz yani full artı full eşyalı bir ev değil. Ama bu görmüş olduğunuz eşyaların videoda ne izlediyseniz hepsi içerisine dahil olarak kalacaktır. Şimdi burada böyle dekoratif duvar çıtalarımız var. Çoğu yerlerde yapılmış zaten. Bir koltuğumuz, sehpamız, burada bir televizyonumuz. Televizyon ünitesinin arka tarafı yine fayans görünümlü MDF'lerle yapılmış. Burada bir şöminemiz var. Bu da büyük bir avantaj. Bu şöminemizde menfazlar yukarıya doğru devam etmektedir. Yine duvar çıtalarımız, MDF'lerimiz burada da uygulanmış. Tavana baktığımızda güzel bir asma tavan modeli. Burada bir asma askılı bir ayna özür dilerim, avize modeli görüyorsunuz. Buradan dışarıya bir çıkalım Baran. Şuradaki alanı da bir bakalım. Ondan sonra içeriden artık devam edelim. Ben çok fazla çıkmayayım. Bu salon alanından 2 adet bölmemiz var. 2 bölmeden de direkt dışarıya, buradaki veranda alanına çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Şimdi burası ayrı mutfak. Ayrı mutfak olması da büyük bir avantaj. Hemen burayı da gezelim. Mutfağımız komple yenilenmiş arkadaşlar.
Baştan aşağıya komple yenilenmiş, sıfırlanmış bir mutfaktır burası. Çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi buradadır. Bir mikrodalgamız var, hatta iki tane var. Burada ankastre seti yerimiz var. Siyah granit mermerler kullanılmış. Tezgah arası fayanslarımızda yine siyah modeli kullanılırken beyaz dolap kapakları ve siyah kuplarımız var. Şimdi evin bir güzel yeri de bence burası. Şurada çok güzel bir, çok tatlı bir kış bahçesi yapılmış. Bakın L şeklinde dönen bir koltuk atılmış. Orta sehpamız var ve şöyle güzel de bir detayımız var. Şu taraftan çekmeni istiyorum bana çünkü daha güzel anlaşılacak. Bakın arası boş. Buradaki salonla burayı bağlayan duvara arkadaşlar bu şekilde şömineyi tam ortasına oturtturmuşlar. İki tarafı da ısıtan bir model yapmışlar. Kışın burada bence yağmur yağarken oturmanın keyfi bir başkadır diyebilirim kesinlikle. Hemen buradaki odamızı tanıyalım. Odadan önce burada merdiven altına gelmeyen, tavanı direkt düz bir tavan olan banyo lavabomuz var. Burayı bir inceleyelim Baran. Banyo lavabonun içerisi komple yenilenmiş. Fayanslarına varana kadar her şey değişmiş. Bir de biz mal sahibiyle görüşmüştük. Mal sahibi de bize demişti ki elektrik su tesisatlarına kadar değiştirdik. Ben de komple mi değiştirdiniz diye sorduğumda %70 her şey değişti. Çünkü elektrik ve suda takabileceğimiz yeni şeyler vardı. Onların için çoğunun değişmesi gerekiyordu dedi. %70'e kadar komple her şey değişmiş arkadaşlar. Zaten biz değişen değişmeyen şeyleri de sizlere söyleyeceğiz hemen hemen. Yerlerimiz mesela bunlar seramik, parke görünümlü ahşap seramiklerden yapılmış. Bakın odaların hepsinde peteklerimiz döşenik. Yani ısı pompası taktığınız takdirde arkadaşlar burada kat kaloriferli bir şekilde kışın çok rahat bir oturum sağlayabilirsiniz. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Mesela yukarıya doğru çıkan merdivenlerimiz değişmemiş. Şimdi bu kadar masraf yapılırken bence bu da yapılsaydı çok güzel olabilirdi. En azından değişmese bile. Şimdi mesela mermer boyaları var. Direkt böyle sanki sıfır gibi duruyor. Çok da basit oluyor. Nasıl? Bunlar yeni mi? Bence yeni değil bunlar ama bir sorarız. Baran değiştiğini iddia ediyor. Bakalım bir soralım. Öğreniriz. Müşteri getirdiğimizde gezerken zaten onu da söyleriz. Şimdi yukarıya doğru çıkarken arkadaşlar burada bir ara koridor alanımız var. L şeklinde geliyor. Devam ediyor bu tarafa doğru. Ben burada ilk odadan sizlere başlamak istiyorum. İlk odamız hemen hemen 13-14 metrekare genişliğinde çift kişilik yatağın, iki tane komodinin, makyaj ve giysi dolabının sığdığı bir oda olmuş. Burada penceremiz var. Bakın burası bizim şu anda arka tarafımız boş olduğu için doğu cephesine bakan tarafımız. Orayı net bir şekilde görebiliyoruz.
Baran, buraya en son bakalım bence. Şuradaki ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Çok güzel bir banyo lavabo alanı yapılmış. Çok da güzel değerlendirilmiş. Üst tarafımız bakın böyle ahşap pergüle şeklinde yapılırken burada tek bir cam kullanılmış. Gördüğünüz gibi buradan içeriye geçiyoruz. Duşakabin kullanmak yerine tek cam kullanılmış. Siyah musluklarımız var. Aynı zamanda hepsini siyah tercih etmişler. Burada klozetimiz de siyah. Tabii benim girip çıkmam biraz zor oluyor. Burada bir Hilton lavabo takımımız var. Antrasit gri kapılarımız var. Devam edelim. Villamızın ana yatak odası burası. Oldukça kullanışlı. Hemen şimdi izleyeceğiz. Burada bir klimamız mevcut arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız, iki tane komodinimiz, karşıda güzel bir dolabımız var. Burada yine bir dolap var. Burada yine bir dolap var. Yani hanımların oldukça sevebileceği tarzda makyaj ve normal şifonyer olarak kullanabileceği dolap sayısı oldukça fazla. Şimdi burası nedir? Burada bir bölmemiz var. Buradaki bölmemizde giysi yeri, giyinme kabini alanı gibi bir yer yapılmış. Çok da güzel olmuş. Ve burada da bizleri bir ebeveyn banyosu karşılıyor. Az önce gezmiş olduğumuz ortak kullanım banyo lavabodan çok daha büyük bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar burada. Şu modellerin dolap kapaklarının rengi o kadar güzel seçilmiş ki fayanslarla beraber çok güzel bir uyum sağlamışlar. Burada da şöyle tek kapaklı açılıp kapanabilen bir duşakabin alanı yaratılmış arkadaşlar. Burada bir led aydınlatmamız, burada bir ampulümüz var. Burada güzel bir Hilton lavabo takımımız bulunuyor. Hemen devam edelim. Ve bu odadan da, sadece bu odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz güzel bir teras alanımız var. Oldukça büyük, oldukça geniş bir teras alanı. Ön tarafımız, şimdi villamızın aslında köşe başı olduğu için iki cephesi var. Hem bu cepheye hakimiz hem bu cepheye hakimiz. İki tarafı da yol, iki tarafı da kapanmaz. İstersen şu köşeye geçebilirsin Baran, çünkü çok geniş bir balkon alanımız var. En azından burayı da bir göstermiş oluruz. Burası bizim arkadaşlar batı cephemiz. Burası kuzey cephemiz. Bu taraf güney, arka tarafımız doğu. Arka tarafımızda inşaat yapılmadığı için doğu cephesine de hakimiz şu anda. Ön taraftaki bahçe alanımızda gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Tertemiz bir bahçe. Kış aylarında böyle bir bahçeyi bulmak, böyle bir bahçeyi çekim yapmak, sizlere tanıtmak bile oldukça keyifli geliyor bizlere. Çünkü genel olarak bakımsız, mal sahipleri burada değil. İşte dışarıdan müdahale ediyorlar. Bahçelerin görüntüsü güzel değil. Havuzlar boş oluyor.
Kirli oluyor haliyle. O yüzden bu tarz evleri tanıtmak bile bize keyif veriyor açıkçası tanıtırken. Burası da bizim arka taraftaki balkon alanımız. Burası ortak kullanım bir balkon alanı. Direkt ara yerden buraya çıkış yapabiliyoruz. İşte arka tarafımızdaki manzara da bu şekilde arkadaşlar. Doğayla iç içeyiz. Doğanın içerisindeyiz. 3 sene önce burada hiçbir şey yokken 4 sene önce burada arsa bile zor satıyorduk. Burada arsa getiriyorduk insanlara mesela. Müşterilerle geziyorduk. Yani burada arsayı kim ne yapsın diye tepkiler alıyorduk, yorumlar alıyorduk. Şimdi ise devamlı bir inşaat, sürekli bir villa satışı ve yapılışı, sirkülasyonu devam etmektedir. Ve şu an sıfır yapılardan bahsediyorum. Sıfır inşaatı yeni bitmiş olan villalarda 12 milyonun altında hemen hemen villa hiç kalmadı diyebiliriz arkadaşlar. Burası da işte ekstra. Yeşiltepe'de videonun başında da söyledim. Nadir denk gelebileceğiniz evlerden bir tanesi. Çünkü normalde iki katlı bir dubleks villa çıkıyorken burada 2,5 katlı harika bir teras alanına sahip ve hem yukarısı hem de yanları komple cam balkon yapılmış bir teras alanınız var. Burada da küçük bir mutfağımız var arkadaşlar. Eğer burası da değerlendirmek istiyorsanız tabii ki de 4+1 olacak eviniz burası ama biz 3+1 kış bahçeli ve teraslı diye tanıttık sizlere. Buradaki mutfakta aşağıya inip çıkma sıkıntınızı çözecektir bence. Bütün camlarımızın hepsi katlanabilir. Yani bu şekilde tek tek katlanarak burada köşe kısımlarda toplanıyor. Katlanabilir cam balkon sistemi yapılarak yukarılarda da güzel güzel avizeler yerleştirmişler ki bence burası gece de çok güzel gözüküyordur. Bir vaktimiz olursa gece de fotoğraflarını çekmeye gelebiliriz aslında. Bence Yeşiltepe'nin en güzel evlerinden bir tanesi diyebilirim. Bu fiyat aralığındaki çok kullanışlı, çok ekstrası var. Eski olmasına aldanmayın. Zaten neredeyse %80 evin ve bahçenin her şeyi değişmiş. Bahçeyi zaten komple yenilemişler. Sadece buranın peyzajına bile bir dünya para gitmiştir büyük ihtimalle. Çünkü her şey para şu anda. Küçücük bir saksı bile alsanız dünya para tutuyor. Yani özellikleri çok fazla. Bir yazlık aldığınızda yazın, özellikle tatilde yazlığımıza gidiyoruz dediğimizde buraya geldiğinizde gerçekten otelden bir farksız hayat sürebilirsiniz. Farksız bir yaşantı sürebilirsiniz. Hem de yatırım amacıyla çok da mantıklı bir yer olacaktır bence sizler için. 11 milyon 950 bin TL'ye bugün sizlere burayı tanıttık arkadaşlar. Elimizden geldiğince her şeyini söylemeye tanıttık, çalıştık. Bir hatamız olduysa affola. 11.950'den güzel de bir pazarlığımız var burada. Tekliflere açık olan bir villadır. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.